Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Turkuaz ve pembe rengi kullanacağım arkadaşlar. Turkuaz yirmi üç numara, yeşil ipim iki numara. Bu iki ipin markası Altın Başak. Pembe de Lavin marka iki yüz altı numara. İplerim bu şekilde. Tığım da yirmi iki numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarına ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra yeşil ipimi alıyorum. Hemen hızlıca parmağıma doluyorum arkadaşlar. Modelimiz gayet de güzel, kolay bir model. Ben bir tane oluşturdum. Ama şöyle hızlıca parmağıma doladıktan sonra sizlere gösteriyorum. Bu şekilde arkadaşlar modelimiz çimeni çok farklı bir çimeni oldu. Hemen ilk defa da yapıyor gibi anlatıyorum. Bir tane zincir çekip ipimizi düğümledikten sonra yazmamızın kenarına yaptığımız tığ battı yuvasına sık iğne ile ipimi tutturuyorum. İki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doladım, iki tığ battı atlıyorum. Üçüncü tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Zinciri birleştirdim ve sık iğne. iki, üç, dört, beş, altı. Yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. üç, dört, beş, altı, altı tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. Hemen buradaki zincir yuvasına sık iğne ile sabitledim. bir, iki zincir ve doğru tarafı çeviriyorum. Bir defa doladım. iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. iki, üç ve dört. İki defa doladım. Yine aynı tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört zincir ve sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yine aynı tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. İki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doluyorum. İki tığ battı atlayıp üçüncü tığ battı yuvasına trabzan oluşturdum. Dört tane zincir çekiyorum ve birleştirdim sık iğne.
beş, altı. Yanındaki tığ battı yuvasına sabitledim. Yine iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doluyorum. İki tığ battı atlayıp üçüncü tığ battı yuvasına trabzan oluşturdum. iki, üç, dört zincir birleştirdim ve sık iğne. iki, üç, dört, beş, altı. Yanındaki tığ battı yuvasına sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. Hemen buradaki zincir yuvasına sık iğne ile sabitledim. bir, iki zincir ve doğru tarafı çeviriyorum. Bir defa doladım. iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. iki, üç, dört. iki defa doladım. Tekrardan trabzan oluşturdum. dört zincir ve birleştirdim. iki, üç, dört, beş, altı. Yine aynı tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. Yine iki tığ battı boylarında örümcek oluşturuyorum arkadaşlar. Hemen buradaki çimeni oluşturuyorum. Yazmamızın kenarını bir tur bu şekilde yapıyoruz. Şöyle de göstereyim. Şimdi hemen buradaki çiçeğimizi oluşturalım. Pembe ipimi alıyorum. Hızlıca parmağıma doluyorum arkadaşlar. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Burada modelimi ters çeviriyorum. Tersten başlayacağım. Hemen buradaki zincir yuvasına sık iğne ile sabitledim. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane zincir çekiyorum. Buradaki zincir yuvasına sık iğne ile sabitledim. Bir tane zincir çekip doğru tarafı çeviriyorum. Hemen zincirin üzerine sık iğne oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. bir, iki, üçüncü sık iğnenin tepesine birleştirdim. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üçüncü sık iğnenin tepesine birleştirdim. beş zincir, bir, iki, üçüncü sık iğnenin tepesine birleştirdim. beş zincir, bir, iki, üçüncü sık iğnenin tepesine birleştirdim. Ve bir tane zincir çekip doğru tarafı çevirdim. Bu şekilde hemen zincirin üzerine de sık iğne ile geçiyorum. Ve bir, iki, üç, dört zincir, iki defa doladım ve trabzan. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört zincir. Zinciri birleştirdim. bir, iki, üç, dört zincir, iki defa doladım ve bir, iki, üç, dört zincir ve birleştirdim. Tekrar diğer zincirin üzerine geçiyorum. Buradaki zincirlerimiz bitene kadar yaprak oluşturuyoruz. bir trabzan, iki ve üç, dört zincir ve birleştirdim. Diğer zincirin üzerine geçiyorum. bir, iki, üç, dört zincir, iki defa doladım. bir, iki, üç, dört zincir ve birleştirdim. Bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum arkadaşlar. Modelimizi oluşturduk. Hemen şöyle ipimi de temizlemek istiyorum.
Çakmakla da yakarsak arkadaşlar bir daha da açılma sökülme olmuyor. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. İki çiçek arası bence çok yakın oldu arkadaşlar. Buradaki çimenden iki tane daha oluşturabiliriz. Ben eğer bu modele devam etsem bu şekilde, bu sıklıkla bu modeli devam etmem arkadaşlar. Çünkü çok sık modelleri sevmiyorum. Hemen buraya fazla çimen oluştururum. Ayrıca bu yaptığım oya örneklerin fotoğraflarını oya nokta bim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Ama gayet de güzel bir model oldu. Çimenini ben çok beğendim arkadaşlar. İlk fırsatta hemen bu modeli de yapmayı da düşünüyorum. Farklı çimen, farklı çiçek istiyorsanız tam aradığınız gibi muhakkak öneririm size. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.